Yepyeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İki senenin sonunda artık üniversitelerimiz açıldı ve biz artık Abbas Yolcu gitme vakti geldi arkadaşlar. Bugün K Y K başvurularının sonuçları da açıklandı ve sonunda çok korkuyordum yurt çıkmayacak diye. Ee, yurt çıktı arkadaşlar. O misafir kaldığım yurt çıktı bana da. Saliha Sultan yurduna yerleşiyorum. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlıyorum. Ee, umarım herkese yurt çıkmıştır, başvuran herkese. Eğer yedeklerdeyseniz de bir an önce inşallah yerleşirsiniz ve açıkta kalmazsınız. Çünkü çok zor bir durum. Üniversiteler açılıyor. Aynı zamanda yurda yerleşememek falan çok büyük sıkıntı. Zaten kiralar olmuş. Almış başını gidiyor. K Y K yurtları zaten zamlandı. Bu öğrenciler ne yapsın falan diyorum. Neyse, bugün mutluyuz. Bugün valiz hazırlıyoruz. Biraz da kafamız karışık tabii. Arkamdaki yığınıklığı görüyorsunuz. Yığınıklığı, evet, bu kelimeyi yeni türettim. Bugün bunları yerleştireceğiz. O zaman başlayalım. Geçen sefer yirmi günlüğüne Kırşehir'e gittiğimde bir valiz dolusu eşya götürmüştüm. Bu seferki hedefim <laughs> iki valiz, iki büyük valiz ve sırt çantasıyla bitirmeyi planlıyorum. Umarım sığarım, bütün eşyalarımı koyarım. Geçen sefer gittiğimde bu kadar kışlık koymamıştım. Bu sefer bütün kışlıklarımı koyduğum için ve çok fazla yer kapladıkları için biraz zorlanacağım ama bu iki valize sığmayı düşünüyorum. İnşallah sığarım arkadaşlar. Şu an iki valizimin de tabanlarını kıyafetlerle dolduruyorum arkadaşlar. Üstlerine de artık e, kişisel eşyalarımı, işte makyajdır, başka şeydir, çaydır, şekerdir, ıslak mendildir, o tür şeyleri koyacağım. Şu an ikisinin de alt tabanını kıyafetlerle yerleştirdim ki düzenli olsun. Öyle başladık artık, bir şekilde yapacağız. Bu eşortmanı da yeni aldım. Renkli giyinmeyi sevdiğim için her çeşit, her renk eşortmanım var. Umarım güzel bir yılımız olur. Arkamdaki yığınlıklı yanıma koydum. Giyeceklerim ve giymeyeceklerim, evde bırakacaklarım diye. Buradakilere valize koymayı planlıyorum. <laughs> Gittikçe eşya çoğalıyor. Valizde yer kalmıyor. Umarım sığarım. O zaman dolduralım.
Arkadaşlar bir valizim doldu sayılır. Bu hala yarısı boş. Burayı full kıyafetlerle doldurmuş gibi bir şey oldum. İşte askılıklarımı falan koyuyorum. Islak mendili. Şu steteskop aleti, işte tansiyon aleti falan. Yavaş yavaş doluyor. Bakalım. Şimdi makyaj malzemelerimi falan, işte şampuandır, sabundur, o tür şeyleri bir araya getirip poşet halinde koyacağım. Onu da buraya koymayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi belki de bitirmiştim bu valizleri. Ama kardeşim bir tane soru getirdi ve soru arkadaşı sormuş. Kimya sorusu ve denkleştirme sorusu olunca dayanamadım. Oturdum kimyayı çözdüm. Kardeşim de burada bir on ikinci sınıf Y K S mağduru kendisi. Ne, bu sene nereyi kazanır bilmiyorum. İnşallah mezuna falan kalmaz. Öyle. Mıncır. <laughs> Mıncır. <laughs> Çık hadi. Ertesi günden herkese selamlar arkadaşlar. Dün bayağı geç yattım. İki valiz beni bayağı zorladı. İkisini de ağzına kadar doldurdum ama hala koymam gereken ufak tefek eşyalar var. Umarım bir an önce sığar ve giderim. Adana'da son bir günüm. Yarın gece yolculuğa çıkıyorum. Bu videoyu bugün tamamlayıp YouTube'a atmam gerekiyor. Aynı zamanda valizleri de toparlamam gerekiyor. Bugün dışarıda bir sürü işim var. Yurt için gerekli evrakları falan çıkarttıracağım. Ondan sonra vesikalık fotoğraf falan istiyorlarmış. Onlardan çektireceğim. Bugün bayağı işim uzun. O yüzden valizleri bir an önce hazırlayıp koymak istiyorum kenara. Şöyle bir göstereyim size. Yani bu birinci valiz. Bu da ikinci valiz. Yani daha koymam gereken ufak tefek şeyler var. Aklıma geldikçe de koyuyorum. Bu arada iğne iplik almayı yanınıza unutmayın. Lazım olur illaki yurt ortamında. Öyle. Valiz doluyordu, taşıyordu arkadaşlar. En son listeye bunlar da eklendi. Bu toz, çamaşırımı yıkamak için evden toz aldım. Bu deterjan. Gene orada bitti mi alacağım ama yanımda biraz götüreyim. Ne olur ne olmaz. Aklıma geldikçe dolduruyorum. Evden ne çalabilirsem, <laughs> ne götürebilirsem.
Şimdi arkadaşlar benim valize koyduğum eşyaları şöyle bir liste haline getirdim. Sizlere bunları bir okuyayım. Sizin de eğer eksikleriniz varsa valizinize koymuş olursunuz. Eksiklerinizi tamamlamış olursunuz böyle. Sizinle böyle bir var yok koydum koymadım şeyi yapalım. Yazlık ve kışlık kıyafetlerimizi en önce koyduk. İşte monttur, eldivendir, şapkadır. Kış memleketinde olmazsa olmazı bunlar. İşte onun dışında çorap, iç çamaşırı falan bunları koydunuz. Ondan sonra ayakkabı olarak bot mu, spor ayakkabı mı, işte terlik mi, terlik mutlaka olsun yurt ortamında. Bunları koydunuz. Daha sonra makyaj malzemesi. Daha sonra işte sabun, şampuan yanınıza koymayı unutmayın. Ee, kupa bardağı, işte çatal, kaşık, çay kaşığı bunlardan birer tane olsa koyun. İşte bir meyve bıçağı falan koyun. Ondan sonra tarak, tırnak makası, toka bunları unutmayın. Bazen her şeyi alıyoruz alıyoruz en ufak bir tırnak makasını veya tarağı unutabiliyoruz. Diş macunu, diş fırçası bunlar en önemlileri. İşte defter, kalem, silgi falan çok fazla bir şey koymayın da bir defter, bir kalemlik koysanız yeter. Okula gidiyorsunuz sonuçta. İşte düzleştirici olur, saç kurutma makinesi falan bunları koyun. Ben sadece düzleştirici koydum. Asma kilit kesinlikle almayı unutmayın. Daha sonra ben çamaşır tozu ve deterjan da aldım yanıma. Tabii oraya gittim de yine alacağım da giderken yanımda götüreyim dedim evde varken. Islak mendil, yüzlü ıslak mendil alırsanız çok daha rahat edersiniz. Banyo havlusu, bornoz bunları almayı unutmayın. Staj kıyafetleri, eğer bölümünüz sağlık alanındaysa staj kıyafetlerinizi unutmayın. İğne, iplik bunları unutmayın. Ütü, ütüyü ben almayacağım. Siz belki almak isterseniz diye unutmayın diye buraya yazdım. Bu kadar. Bunların dışında tabii yanınızda giderken bir sırt çantası mutlaka alacaksınız. İşte telefonunuz için şarj aleti, kulaklık bunları unutmayın. Ee, çayınızı, kahvenizi eğer şekerli içiyorsanız küp şeker alabilirsiniz. Ben küp şeker ve çay aldım sallama çaydan. Kahve severler Nescafelerinizi mutlaka koyun diyorum. Bu kadar listem. Arkadaşlar farkında mısınız? Biz Mıncır'la ayrılıyoruz. Ve bu seferki ayrılık çok daha uzun olacak. Mıncır, beni özleyecek misin? Beni özleyecek misin?
Ben de beni yalıyorsun sanmıştım. Beni özle, tamam mı kedi? Tamam mı? Ben sensiz. Arkadaşlar <laughs> yurda giderken yanınıza kedinizi köpeğinizi almayı da unutmayın. Ben bunu alacağım, atacağım çantaya getireceğim en son. Götüreyim mi seni de Kırşehirlere? İster misin? İster misin? İstiyor musun? Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Yarın yeni bir gün, yeni bir videoya başlayabilirim. Çünkü yarın yola çıkıyorum. İlk defa tek başıma bir yolculuk yapacağım. Bu sefer babam yok. Vloglamayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mıncırla son videom.